Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Elimde şöyle kızıma bebekken yaptığım süveterden böyle küçük bir parça batik bir ipim kalmıştı arkadaşlar ve sizlere bununla çok güzel bir e, örnek göstermek istiyorum. E, örneğimiz arkadaşlar zincir üzerine kuruluyor ve elimde şöyle üç numarada tığım var bu arada. E, yapacak olduğumuz örnekten bebeklerinize battaniye, süveter, e, bere, hani her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle zincirlerimizi çekelim lütfen. Elinizin e, sıkılığını böyle biraz bol bırakın ki e, örneğimiz yukarıdan böyle toplamasın arkadaşlar. Böyle bol olarak şöyle çok kolay, çok basit bir örnek. Eminim ki yeni başlayanların dahi yapabileceği harika bir örnek olacak arkadaşlar. Şöyle zincirlerimizi çekerek zincir boyumuzu uzatıyoruz. Bakın böyle şu kadar bana, hatta şöyle bir iki tane daha çekeyim yeterlidir. Şöyle. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Tuttuğumuz yerden şöyle ekranımı sabitlemek istiyorum. Buğulanabiliyor, kusura bakmayın lütfen. Bir, iki tane zincir çekip tığ üstümü alıp tuttuğum zincirin içerisinden böyle ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü alıp bir geriye geçiyorum ve ikili bir trabzan daha. Bakın böyle. Tekrar bir geriden bu şekilde trabzanlar yaparak arkadaşlar sıramı sürdüreceğim. Evet. Elinizi ne kadar bol tutarsanız yapacak olduğunuz örneğiniz o kadar yumuşak olacaktır ve kasmayacaktır arkadaşlar. Benim bazen elim sıkı olabiliyor. Hani onun için mesela büyük tığlar da kullanabilirsiniz. Büyük numaralı tığlar. Atıyorum iki numara, hani üç numara değil de iki numarayla yapabilirsiniz mesela. Hani o şekilde. Bakın böyle ilk sıramız böyle bu şekilde trabzanlar haline devam edecek. İsterseniz sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın böyle trabzanlarımı yaparak sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Örneğimizi ters çeviriyoruz. Ters çevirdik ve hemen şöyle ilmeğimin olduğu gözeneğe batıp bir sık iğne yapıyorum. Tekrar karşıdakine bir sık iğne. Hemen yanındakine bir sık iğne. Tekrar sık iğne. Evet bakın tekrar sık iğne yapıyorum. Bu sıramızda arkadaşlar bu şekilde sonuna kadar sık iğne olarak devam ediyor. Bakın böyle.
Tığ üstü almadan batıyorum. Çıkıp ikisini bir topluyorum. Bakın böyle bu şekilde. Dilerseniz bu sırayı da sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi ters dönüyorum. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Burada hemen olduğumuz kısma şöyle önce bir, bir zincir çekiyorum. Bakın olduğumuz kısma hiçbir şey yapmıyoruz. Hemen yan tarafa tığ üstümü alıp alt kısımdan arkadaşlar şöyle alttaki yaptığım trabzanın belinden dolayıp yukarıya doğru böyle genişçe bir ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstümü alıyorum. Hemen hemen önündeki sık iğnenin içerisine bir ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstümü alıyorum. Hemen alttakinin belinden dolayıp yukarıya doğru uzunca bir ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstümü aldım. Hemen yandaki sık iğneye. Tekrar hemen alttakine. Uzarıyor, yukarıya doğru uzunca bir ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstümü aldım. Bakın hemen bakın böyle ya. Arkadakine değil, hemen yandakine. İkili trabzan. Evet. Tekrar tığ üstü alıp hemen alttakine yapıyoruz. Yukarıya doğru. Tığ üstümü alıyorum. Bakın böyle. Hemen yandakine. Bakın bu şekilde kabartmalı bir örnek elde ediyoruz arkadaşlar. Yukarıya doğru tığ üstü alıyorum. Hemen yandakine. Tekrar alttan sarıyorum. Yukarıya doğru çekiyorum. Elimizi gayet yumuşak tutalım. Bol tutalım arkadaşlar ki örneğimiz yumuşak olsun, kasmasın. Yukarıya doğru. Bakın tekrar hemen şöyle yapıyoruz. Yandakine. Tığ üstümü alıyorum. Hemen alttakine arkadan doluyorum. Yukarıya doğru çekerek böyle elimizi bol tutuyoruz. Bir ikili trabzan. Tekrar yan kısma tığ üstü aldık. Tekrar alt kısma.
Bakın bu şekilde kabartmalı bir örnek elde ediyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim. Çok güzel bir örnek. Şimdi ne yapıyoruz? Bir zincir çekip ters çeviriyoruz arkadaşlar. Ve buradaki bütün sırayı komple hemen olduğundan değil bir sonrakinden başlıyoruz. Sık iğne olarak arkadaşlar sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Örneği düz yönden örüp ters yönden sık iğne olarak sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar ve sık iğnenin üzerine örneğimizi devam ettiriyoruz. Bakın batıyorum, ikisini topluyorum. Bütün ilmeklerin içerisinden sonuna kadar sık iğnemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Dilerseniz tamamlayalım. Geri dönüşte size tekrar göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada tekrar ilkine sık iğnemi, pardon sık iğne değil, bir zincirimi çektim. Hatta iki zincirimi çekeyim. Tığ üstümü aldım arkadaşlar. Bakın ilk kabartmalı olanın arkasından şöyle yukarıya doğru ikili trabzan yaptım. Tığ üstümü aldım. Bakın tığ üstümü alıyorum. Hemen yanındaki yarım ikili trabzan. Tığ üstümü aldım. Hemen alttan kabartma yaptım. İkili trabzanı yukarıya çekiyorum. Tığ üstümü aldım. Hemen yandakine kısa olanı yapıyorum. Tekrar tığ üstü, hemen alttaki. Yukarıya doğru geniş tutun ki aşağıya doğru örneğiniz kasmasın arkadaşlar. Tığ üstü aldım, hemen yandaki. İkili trabzan. Tekrar tığ üstü aldım. Hemen aşağıdan yukarıya doğru. Tekrar arkadaşlar yan kısmına. Bir daha göstereyim. Bakın şöyle alt kısımdan belinden sarıyoruz. Yukarıya doğru tığ üstümü alıp hemen yandakine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar göstereceğim. Alttakine böyle belini sardık. Yukarıya doğru genişçe bir ikili trabzan yaptık. Tekrar hemen yandakine kısa ikili trabzan yaptık. Alttan yukarıya doğru genişçe bir ikili trabzan ve yukarıda kısa bir ikili trabzan yaptık. Bakın arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde yukarıya doğru kabartmalı bir şekilde devam ediyor. İsterseniz biraz öreyim, sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar geldim. Geriye dönüşte tekrar sık iğne ile devam ediyoruz. Evet. Dediğim gibi bu model çok amaçlı bir model. Her şeyde kullanabilirsiniz ve yumuşak yaptığınızda bakın esnek de bir model arkadaşlar. Evet, şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenip paylaşmayı, altına yorum yapmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdiden herkese kolay gelsin. Hoşça kalın, esenlikle kalın.